Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta hiç yeni konu işlemiyoruz. Tüm öğrendiklerimizi tekrar etmeye çalışacağız. Bugün sizlere Türkçe dersini tekrar edeceğim. Türkçe dersinde ne yapıyoruz? Okuma yapıyoruz ve bu okuduğumuzu anlayıp sorularını cevaplıyoruz. Hadi bakalım parçamızı okuyalım, anlayalım ve sorularımızı cevaplayalım. Parçamıza başlıyorum. Piknik yeri. Çok güzel bir pazar sabahıydı. Feride çok sevinçliydi. Çünkü annesi ve babası ile Girne'ye pikniğe gidecekti. Gittikleri yerde her yerin kağıt ve yiyecek artıklarıyla dolu olduğunu gördüler. Hiç temiz bir yer yoktu. Feride bu güzel piknik yerini kirletenlere çok kızdı. Babası başka bir yere gitmeyi önerdi. Ama Feride, "Hayır babacığım, burayı temizlememiz gerekir. Burayı biz de temizlemezsek çevremiz çöplük olur," dedi. Annesi ve babası Feride'nin bu sözlerinden memnun oldular. Hep birlikte çöpleri topladılar. Çöp kutusuna attılar. Şimdi piknik yeri tertemiz olmuştu. Feride burayı temizledikleri için kendini çok mutlu hissetti. Güzel bir piknik yaptılar. Çok eğlendiler. Piknikleri bittikten sonra Lefkoşa'ya evlerine döndüler. Evet, parçamızı dinledik. Şimdi onu önce bir kafamızda düşünmek için bir tanımlayalım bakalım. Hikayemizin adı neydi? Piknik yeri. Evet, doğru cevap. Peki bu hikayenin kahramanı kimdir? Baş kahramanı. Kim yaşıyor bu hikayeyi? Feride, aferin size. Peki olay yeri neresi? Nerede geçiyor bu parça? Bu hikayenin yeri nerede? Girne'deki piknik alanında. Evet çocuklar, aferin, çok iyi gidiyorsun. Peki yardımcı kahramanlar kimler? Yani Feride'ye yardım eden kahramanlar kimler? Tabii ki anne ve babası. Ne zaman geçmiş bu? Hikaye nerede olmuş? Evet, bir pazar günü olmuş. Peki olay ne? Bu hikayenin esas olayı ne? Çevre kirliliği. Evet, çevreyi kirletenlerden bahsettiği için bu parçanın esas olayı çevre kirliliği. Şimdi soruları artık cevaplamaya geçebiliriz. Çünkü kafamızda bu hikayenin bir planını çizdik bile. İlk sorumuz. Feride neden çok sevinçliydi? Sizce neden? Bir düşünün bakalım.
Aferin sana. Evet. Feride çok sevinçliydi çünkü ailesiyle pikniğe gidiyordu. Aferin size çocuklar. Pikniğe gittiği için çok sevinçliydi. Ama ben tam cümle seviyorum. Feride çok sevinçliydi çünkü ailesiyle birlikte pikniğe gidiyordu. Hadi ikinci sorumuza bakalım. Feride pikniğe kimlerle gitti? Evet, annesi ve babasıyla. Bildin, bravo. Ama tam cümle istiyorum. Feride pikniğe anne ve babasıyla gitti. Şimdi üçüncü sorumuz geldi. Feride piknik alanına gittiklerinde ne gördü? Kağıtlar ve pis yerler gördü değil mi? Feride her yerin kağıt ve yiyecek atıklarıyla dolu olduğunu gördü. İşte tam cümle buydu çocuklar. Dördüncü sorumuza bakalım. Piknik alanının kirli olduğunu görünce ne yaptılar acaba? Piknik alanını temizlemeye karar verdiler. Bravo, aferin size. Peki piknikten sonra nereye gittiler? Piknikten sonra Lefkoşa'daki evlerine geri döndüler. İşte bu kadar basit. Siz de yine bir hikayeyle birlikte yapabilirsiniz. Hadi bakalım, doğru mu yanlış mı? Karar verin. Birinci cümlemiz geldi. Feride pikniğe arkadaşlarıyla gitmişti. Doğru mu? Yoksa yanlış mı? Evet, bildin. Aferin, yanlış. Feride pikniğe ailesiyle gitmişti, anne ve babasıyla. İkinci sorumuz gelsin. Pikniğe pazar günü gittiler. Doğru mu yanlış mı? Evet, doğru. Aferin. Üçüncü sorumuz gelsin. Piknik alanı çok kirliydi. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Bravo. Hadi dördüncü soruya bakalım cümlemize. Piknik alanı kirli olduğu için geri döndüler. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Geri dönmediler. Piknik yerini temizlediler. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Ben de size yolladığım yeni hikayemle tekrar okuyup anlayıp soruları cevaplamanızı istiyorum. Hoşça kalın.